Saygıdeğer dinleyiciler, bugün sizlere bir işletmenin dijital hafızası ve finansal kimliği olan muhasebe sisteminin en kritik parçalarından bahsedeceğim. Yevmiye fişi, borç alacak, mizan tablosu, gelir tablosu, bilanço tablosu ve vergi beyanları raporlarına değineceğiz. Bu sistem, işletmenizin sağlığını anlamanızı, geçmişini analiz etmenizi ve geleceğine yön vermenizi sağlayan bir yol haritasıdır. Şimdi, bu yol haritasını oluşturan temel unsurları birlikte keşfedelim. Birinci Yevmiye fişleri. İlk adım ve değişmeyen kayıt. Her yolculuk bir ilk adımla başlar. Muhasebe yolculuğumuzun da başlangıç noktası yevmiye fişleridir. İşletmemizde gerçekleşen her bir finansal işlemin, bir satış, bir ödeme, bir tahsilat, kronolojik olarak ve tarih sırasıyla kaydedildiği günlük defteri gibi düşünebilirsiniz. Bu fişler, muhasebenin temel taşıdır. Tüm kayıtların güvenilir, denetlenebilir ve sistematik olmasını sağlar. İkinci borç ve alacak. Muhasebenin evrensel dengesi. Yevmiye fişlerine kaydettiğimiz her işlem, borç, alacaklandırılan ve alacak, borçlandırılan olmak üzere iki yönlü bir etki yaratır. Bu, muhasebenin temel denge prensibidir. Bir hesap borçlandırıldığında, mutlaka bir başka hesap alacaklandırılır. Bu sistem, kayıtlarımızın her zaman dengede kalmasını ve hiçbir işlemin gözden kaçmamasını garanti altına alır. Üçüncü mizan tablosu. Ara kontrol ve denge onayı. Belirli periyotlarda, örneğin ay sonunda, bir nevi ara kontrol yapmamız gerekir. İşte mizan tablosu burada devreye girer. Mizan, yevmiye fişlerinden defterki kebire aktarılan tüm hesapların borç ve alacak toplamlarını gösterir. Bu tablonun en önemli işlevi, kayıtlarımızın matematiksel olarak doğru olup olmadığını kontrol etmektir. Borç toplamları ile alacak toplamları eşit değilse, bir yerde bir hata var demektir. Dördüncü gelir tablosu. Dönemsel performans karnesi. Bu dönem işletme ne kadar kar etti veya zarara uğradı sorusunun cevabı gelir tablosunda saklıdır. Belirli bir dönemdeki, örneğin üç aylık veya bir yıllık, tüm gelirlerimiz ile bu geliri elde etmek için yaptığımız giderleri karşılaştırarak, işletmenin faaliyet performansını ortaya koyar. Bu tablo, işletmenizin karlılığının resmidir. Beşinci bilanço tablosu. İşletmenizin finansal fotoğrafı. Bilanço, işletmemizin belli bir tarihteki, örneğin otuz bir Aralık, finansal durumunu gösteren en kapsamlı tablodur. Bir fotoğraf gibi, o andaki varlıklarını ve kaynaklarını sabitler. Temel denklemi çok basittir.
Varlıklar eşittir sermaye artı borçlar. Yani, sahip olduğumuz her şey, nakit, stok, makine, ya sahiplerinden gelen sermaye ya da üçüncü kişilerden alınan borçlarla finanse edilmiştir. Bilanço, işletmenizin sağlamlığını, özkaynak yapısını ve likiditesini analiz etmek için hayati öneme sahiptir. Altıncı Vergi Beyanları. Devlete karşı yasal yükümlülük. İşletme olmanın en önemli sorumluluklarından biri de devlete karşı olan yükümlülüklerimizi yerine getirmektir. Vergi beyanları, belirlenen kanun ve kurallar çerçevesinde, dönemsel kırmızı veya ödememiz gereken diğer vergileri resmi makamlara bildirdiğimiz belgelerdir. Doğru ve zamanında yapılan beyanlar, işletmemizin yasalarla uyum içinde çalıştığının en somut göstergesidir. Muhasebe modülündeki raporlar bölümünden ihtiyaç duyduğunuz tüm raporlara erişebilirsiniz. Bu raporları tamamen kendi ihtiyaçlarınıza göre özelleştirebilir. Hatta grafik formatında kaydederek program her başlatıldığında ana ekranda görüntüleyebilirsiniz. Grafikli rapor panosu oluşturmak için ise yönetim modülü altındaki özel raporlar menüsünü kullanabilirsiniz. Şimdi, yevmiye fişi, borç alacak ve vergi beyanı raporlarına hızlıca bir göz atalım. Bir alış faturasına ait örnek bir yevmiye fiş kaydı. Bir diğer alış faturasına ait oluşan borç alacak hesap hareketi. Bir fatura üzerinden oluşan alış ve satış katma değer vergisi beyan tablosu. Bir sonraki eğitimde görüşmek üzere.